Bu videoda Sonoyuncu'nun neden iflasa sürüklendiğini anlatacağım. Asıl en büyük sebebi videonun sonuna sakladım, o yüzden dikkatle dinlemenizi istiyorum. Önce kendimden kısaca bahsedeyim. iki bin on altı iki bin on yedi yılları arasında Sonoyuncu'da resmi asistan olarak görev yaptım. Daha sonrasında ise adminlerle anlaşmalı şekilde, bir nevi muhbir diyebileceğimiz bir rolde çalıştım. Yani içeriden biri olarak konuşuyorum. Gelelim Sonoyuncu'nun nasıl kurulduğuna. Sunucu, Adana Çukurova Üniversitesi'nde okuyan üç arkadaşın ortak girişimi olarak kuruldu. İlk yıllarda çok parlak değildi ama iki bin on beşten itibaren globale açıldılar. Özellikle hile koruma sistemi o dönem gerçekten dikkat çekiciydi ve çok iyiydi. Her şey güzel giderken, işin rengi yetkililerin oyun dışı ticarete bulaşmasıyla değişti. Normalde kesinlikle yasak olan oyun dışı ticaret, resmen meşrulaştırılmaya çalışıldı. Bugün oyuncuların tek amacı şu hale geldi, Titanyum'da patlayan klanlardan üç beş bir şey koparmak ve P V P ile günlük beş yüz altı yüz Türk lirası kazanmak. Sunucunun ana gelir kaynağı Skyblock olmasına rağmen, Skyblock'a aylarca güncelleme gelmedi, oyuncuların talepleri görmezden gelindi. Ve işler, Spive'ın adeta Titanyum'u kıskanması, kurucunun kendi kurduğu sunucudan elini eteğini çekmesiyle iyice kontrolden çıktı. Birinci sebep, oyuncuları dinlememek ve araştırma yapmadan ban atmak. Bu olay benim de başıma geldi. Dupelenmiş gemleri, maden yaparken Huni'nin içinde bulduğum için, piyasa değeri S C üzerinden hesaplandığında iki yüz bin T L'yi geçen eşyalarım hiçbir sorgu sual olmadan silindi. Tam anlamıyla yargısız infaz yapıldı. İkinci sebep, oyuncuların görüşlerine ve emeğine saygı göstermemek. otuz bini aşan online sayısını, oyunculara yapılan bu saygısızlıklarla iki bine kadar düşürdüler. Üçüncü sebep, birçok oyuncu, buna en üst seviyeye gelmiş, varlıklı oyuncular da dahil, Skyblock'un sıfırlanmasını istedi. Ama ne yaptılar? Gidip Abyss gibi, Skyblock'la uzaktan yakından alakası olmayan saçma bir sunucu getirdiler. Dostum, bu Skyblock değil. Ne yaptınız siz? Ve şimdi asıl en önemli meseleye gelelim. Yetkililerin oyun dışı ticarete bulaşması. Ve evet, yanlış duymadınız. Charlie ile ortaklık. Charlie ile direkt temas halinde olmaları. Ve olan biten her şeyi görmezden gelmeleri. İçinizde yazılımcı olanlar vardır, I P ban atmak bu kadar mı zor? Hukuki süreç başlatmak bu kadar mı imkansız? Cevap basit, istemediğiniz için yapmadınız. Kimse sizi bitirmedi. Siz kendinizi bitirdiniz.